Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iki bin yirmi beş A Y T Biyoloji denemesi ile beraberiz. Evet, sevgili Efe'nin hazırlamış olduğu sorularla birlikteyiz yine. Ee, çok güzel sorular var, çelişkili, e, konuyu daha net öğrenebileceğiniz soru tarzları. E, hadi şimdi hep beraber çözümlerine geçelim. Evet, birinci sorumuzda insan kanında bulunan hücresel elemanlarla ilgili aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğrudur diyor. A şıkkında kanda en fazla bulunan hücre tipi savunmada görevli olan akyuvardır diyor. Ee, arkadaşlar bir milimetre küp kanda yaklaşık beş on bin kadar akyuvar var. Ee, yüz elli üç yüz bin kadar kan pulcuğu var. Ee, ama beş beş buçuk milyon kadar alyuvar var. Yani yanlış bir e, ifade oluyor. B şıkkında kandaki bazı trombositler sonradan yabancı maddeleri tanıyan hafıza hücrelerine dönüşebilir diyor. Burada hafıza hücrelerine dönüşen trombositler değil arkadaşlar, e, akyuvarlar olacak. Bu yüzden bu da yanlış bir ifade. Kandaki asitliğin artışı ve oksijen seviyesinin düşmesi durumunda al yuvarlar aktif hareket edebilir. Al yuvarlar hiçbir zaman aktif hareket etmiyor gençler. E, biliyorsunuz olgunlaşmış al yuvarlar tüm e, organellerini, her şeyini yitiriyordu. Pasif bir hareket var. Bu yüzden aktif hareket yanlış bir ifade olur. D şıkkında görece fazla sayıda olmalarına karşın al yuvarların ömürleri her zaman ak yuvarlardan kısadır diyor. E, al yuvarların ömürleri yaklaşık yüz yirmi günken ak yuvarların ömrü birkaç saat kadar olabilir. Bu da yanlış bir ifade. Tüm kan hücreleri kemik iliğinde bulunan kök hücreler tarafından yapılabilir. Evet, kök hücreler e, özellikle kırmızı kemik iliği ve kök hücreler arkadaşlar e, bu kan hücrelerinin üretimini sağlar. Doğru bir ifade oldu. Doğru yanıtımız E şıkkı olacaktı. Bu sorumuzda da e, deri ile ilgili bir soru arkadaşlar. İnsan derisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Vücudu dış etkenlere karşı korur ve mikroorganizmaların vücuda girişini önler. Bu doğru bir ifade. Yanlış arıyoruz bu arada. O yüzden bunu gene çarpı yapalım. Doğruya tik atalım. Melanin pigmenti ile aldığı renk sayesinde vücudu güneşin zararlı ışınlarından korur. Evet, melanin pigmenti gençler özellikle dış kısımda, yani üst deri kısmında birikerek güneşin zararlı ışınlarından korur. Bu da doğru olduğu için çarpı atıyorum. Reseptörlerle basınç, dokunma, sıcaklık değişimi, ağrı ve benzeri etkiler algılanır. Bu da doğru bir ifade. Almaçlar sayesinde e, derideki bütün duyular algılanabiliyor arkadaşlar. Tamamı cansız hücrelerden oluşan üst deri ve canlı hücrelerden oluşan alt deri olmak üzere iki tabaka. Ee, üst derinin tamamı cansız hücreler yanlış bir ifade arkadaşlar. Çünkü üst derinin en üst kısmında korun tabakası, evet cansız hücrelerden oluşmuştur. Ama korun tabakasının hemen altında e, bu e, melanin pigment üreten Malpighi hücreleri bulunuyor. Bunlar canlıdır. Bu yüzden yanlışı bulduk. Tik atalım. E, E şıkkına da bakalım. Korun ve Malpighi tabakaları üst deriye üst deride yer alırken mekanoreseptörler, kan damarları ve ter bezleri alt deride bulunur. Bunlar doğru bir ifade arkadaşlar. Çünkü korun Malpighi dediğim tabakalar, korun özellikle ölü hücrelerden oluşan tabaka. Altında Malpighi tabakası da melanin pigment üreten hücrelerin oluştuğu tabaka. Alt deride ise işte canlı hücreler, reseptörler bunlar bulunuyor. Bu da doğruydu. Yanlış aradığımız için yanlışımız D şıkkı olacak. Kemik doku ile kıkırdak dokunun özellikleri ilgili ifadeler verilmiş gördüğünüz gibi hangileri doğrudur diyor. Birinci öncülümüzde her iki dokuda da içerdikleri kan damarları aracılığıyla beslenirler diyor. Ee, arkadaşlar burada kan damarı dediği için e, biliyorsunuz ki kıkırdak dokuda kan damarı bulunmuyordu. Kan damarı ve sinirler bulunmuyordu. Bağ dokudan besleniyordu. Bunu almıyoruz. Embriyonik dönemdeki kıkırdak yapısı daha sonra kemikleşebilir. Evet, genellikle Ee, insanda ya da hayvanlarda şöyle genel olarak baktığımızda embriyonik dönemde olan kıkırdak iskelet yapısı daha sonra e, kemik dokuya dönüşüyordu. E, sadece köpek balığında bu e, ergin dönemde de kıkırdak doku devamlılığını sağlıyordu. Bu iki doku arasında eklemler aracılığıyla bağlantı kurulur diyor. Eklemler iki kemik arasında bulunan e, yapılardır arkadaşlar. Bağlantı genellikle bağ dokular sayesinde sağlanıyor. Doğru istediği için bizden e, yalnız iki diyoruz. Sorumuzda bir sıralama sorusu. Soluk alma sırasında gerçekleşen olaylar sıralama istemiş gençler. E, hangisi e, doğru sırayla verilmiştir diyor. Şimdi bakalım, akciğer iç basıncı düşmesi, göğüs boşluğu hacmin artması var. Akciğerlerin havayla dolması, diyafram ve kaburgalar arası kasların kasılması. Bir kere dördüncü olarak bizim e, havayla dolma olacak en son, değil mi? İlk olarak da e, diyafram ve kaburgalar arası kasların kasılması gerekiyor. Kaslar kasıldığı zaman oradaki hacim ne olacak? Artacak. Hacim arttığı zaman basınç düşecek. Basınç düşünce de hava dolacak. Yani dört, iki, bir ve bir ve üçün olduğu D şıkkı doğru yanıtımız olacak. Bu sorumuzda da arkadaşlar gene gebelikle ve hormonlarla ilgili bir soru meç edilmiş. İkisi bir arada verilmiş. Kadınlarda menstrual döngünün kesilmesi, gebeliğin sağlıklı bir şekilde devam ettirilmesi ve bebeğin gelişmesinde etkili olan hormonları söylemiş. Burada arkadaşlar menstrual döngünün kesilmesinde özellikle F S H'ı baskılayarak e, bu yeni bir döngünün oluşumunu engelleyen inhibin olacak. Beta H C G biliyorsunuz gebelik döneminde oldukça e, artıyor ve gebeliğin oluşumunu söyleyen bir hormon. Progesteron bebeğin e, tutunmasını sağlıyor. Östrojen de zaten plasentadan önce korpus luteum'dan bir miktar da olsa salgılanıyor. Yani tamamı aslında e, etkili olan hormonlar denir. Yani E şıkkımız doğru olacak. E, hücrelerdeki yönetici molekül olan D N A ve D N A'nın eşlenmesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor sorumuzda. D N A nükleotitleri e, nükleotitlerin birbirine hidrojen ve fosfodiester bağlarıyla bağlanmasıyla oluşur. Şu şekilde gerçekleşiyordu bakın. E, Alt alta olan nükleotitler şuralarda fosfat olduğunu düşünürsek. Alt alta olan nükleotitler arasında fosfodiester bağı var. Karşılıklı olanlarda e, hidrojen bağı var. Doğru bir ifade. O yüzden almıyoruz. D N A replikasyonu yarı korunumlu bir eşleme olup oluşan her iki D N A'nın sadece şurada birer yazacaktım arkadaşlar. Birer ipliği atasal D N A'ya aittir. E, şöyle düşünürsek ayrıldığında her bir e, yeni D N A'nın eski, birisi eski, birisi yeni olmak üzere şu şekilde birisi eski, birisi yeni olmak üzere e, D N A kendini eşlemiş oluyor. Yarı korunumlu bir eşlemedir. Bu da doğru olduğu için almıyoruz. D N A, D N A'nın karşılıklı iki nükleotitinden birindeki bir hata D N A replikasyonu sırasında onarılır. Şöyle düşünün. Şöyle verdiğimizde diyelim ki şunda eksik var. Karşıdaki zincirde olduğu için arkadaşlar bu tamamlayabiliyor. Yani tek bir zincirde eksik olduğu zaman bu replikasyon sırasında kendini yenileyebilir. Karşılıklı iki zincirde hata olursa e, kendini yenileyemiyor. Bu da doğru olduğu için almıyoruz. E, D N A replikasyonu sırasında oluşan Okazaki fragmentleri D N A ligaz tarafından birleştirilir. D N A'nın iki zincirinden bir tanesi şu şekilde alırsak beş üssü üç üssü yönü olan üç üssü beş üssü birisi direkt e, kendini eşlerken diğeri parçalar halindeydi. Bunlara Okazaki parçaları diyoruz. D N A ligaz tarafından birleştiriliyor. Bu da doğru bir ifade. D N A'da yer alan beş karbonlu şekerin genel formülü C N H iki N O N. Deoksiribozun formülüne baktığımızda C beş H on O dört şeklindedir arkadaşlar. Bu formüle uymadığı için e, yanlış olan E şıkkı olacaktır. E, bu sorumuzda da arkadaşlar farklı komünitelerde yaşayan bazı canlılarla ilgili bilgiler verilmiş, eşleştirme isteniyor bizden. Bakalım şimdi. E, alabalıklar soğuk ve oksijeni bol suları tercih eder. Bu özelliklere sahip olmayan sulara karşı ekolojik toleransları düşük olduğundan kirli sularda yaşayamazlar. E, genellikle arkadaşlar toleransı düşük olan türlere biz indikatör tür adını veriyoruz. İndikatör diye belirtelim. Amerikan kestanesi ağaçları Kuzey Amerika ormanlarında en sık rastlanan ağaç türüdür. Bu ağaç türünün biyokütlesi ormandaki diğer ağaç türlerinin biyokütlesinden fazladır. Biyokütle bakımından en fazla olanlara baskın tür denir. Çayır köpekleri yer altına inşa ettikleri yuvalar ve uzun tüneller sayesinde toprağın havalanmasını sağlayıp örümceklerle böceklere yaşam ortamı sağlar. Dışkılarıyla toprağın gübrelenmesini sağlar. Böylece sığır, bizon gibi hayvanlar için verimli otlar çoğalır diyor. Burada gördüğünüz gibi komünitede ekolojik nişi çok güçlü, e, kontrolü sağlayan, diğer türler için e, önemli etkiye sahip olan türlere de kilit taşı diyoruz.
Bakalım hangisi oldu? Baskın tür olan iki, e, kilit taşı olan tür üç, diğeri de evet C şıkkımız doğru yanıt. Aşağıdaki farklı popülasyona ait e, J tipi ve S tipi büyüme eğri grafikleri verilmiş arkadaşlar. Diyor ki hangisi söylenemez? Her iki büyüme eğrisinde de belirli bir evrede birey sayısında logaritmik artışı gözlenir. Önce pozitif artış vardır, daha sonra logaritmik artış gözlenir her iki türde de. Doğru bir ifade oldu. J tipi büyüme ideal koşullarda yaşayan bir popülasyon için geçerliyken S tipi büyümede bir noktadan sonra taşıma kapasitesine, evet gördüğünüz gibi bakın taşıma kapasitesine ulaşmış ve denge evresine girmiş arkadaşlar. S tipi büyümede popülasyon büyüklüğü kısa bir zaman aralığında taşıma kapasitesine ulaşabilir. Bu bulunduğu ortamla alakalı. Eğer bulunduğu ortamda e, çevre direnciyle daha hemen karşılaşacaksa kısa bir zaman aralığında tabii ki ulaşabilir. E, J tipi büyüme çeşitli popülasyon dinamikleri etkisiyle bir noktadan sonra sonlanır diyor. Evet bakın arttı birdenbire bu aşağı doğru düşüş olabilir. Bir canlı türünün farklı bölgelerde bulunan tüm popülasyonlarında kesinlikle aynı tip büyüme eğrisi görülür diyor. Bu bulunduğu ortama göre farklılık gösterebiliyor. Çünkü bakın ideal koşullarda yaşayan popülasyon diyor J tipi. Eğer bu tür farklı bir ortamda yaşıyorsa eğrisi farklılık gösterebilir arkadaşlar. Kesinlikle bir tür hep aynı S tipi görülür, hep aynı J tipi görülür ifadesi yanlış bir ifade. Evet, e, bu soruda gene polipeptit zincirleriyle ilgili, e, kodonlarla ilgili bir soru gençler. E, çıkacağına neredeyse hani kesin gözüyle baktığım sorulardan bir tanesi. Ökaryotik bir hücrede polipeptit sentezinde görev alan m R N A'ların bazı kodonlarının nükleotit dizilişi ve bu kodonların kodladığı amino asitler verilmiş gördüğünüz gibi. Diyor ki bu e, polipeptit sentezi ve m R N A'larla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? E, şimdi buraya baktığımızda ifadelerinden hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi bakalım. E, polipeptit sentezindeki başlangıç kodonu metionin. Evet, gördüğünüz gibi başlangıç kodonumuz genellikle metionindir. Bu doğru bir ifade. Tabii ki şunu da söyleyelim. Yani her proteinde metionin vardır ifadesi kesinlikle doğru bir ifade değil. Çünkü protein tabii metioninle başlıyor ama sentez bittikten sonra bu koparılabilir arkadaşlar. Bu yüzden hepsinde kesinlikle metionin bulunur ifadesi yanlış bir ifade olacaktır. Bir amino asitin kodlanmasında farklı nükleotit dizilişine sahip m R N A'lar görev alabilir diyor.
Ee, şöyle diyebiliriz. Ee, bir amino asit, bakın burada örneğin e, triptofan var. U A C ile burada simgelenmiş. Aynı zamanda U A U ile de simgelenebiliyor. Yani farklı e, mRNA'lar görev alabiliyor gördüğünüz gibi. Bu da doğru bir ifade oldu. Polipeptit sentezini durdurma kodonu U A A olup diğer tüm polipeptit sentezlerinde de budur diyor U A A. Ama biliyorsunuz ki üç tane durdurma kodonu var. U A G, U G A, U A A olmak üzere. İlla burada U A A olacak ifadesi yanlış gençler. Meydana gelebilecek bir mutasyon sonucu üçüncü kodondaki sitozin. Bakalım şuraya. Şu. Şu sitozinden bahsediyor. Ee, değişirse amino asit dizilimi değişmeyebilir diyor. Şimdi bakalım. Bu sitozin değiştiğinde sitozin ne olabilir? Ee, şimdi sitozin, adenin, urasil. Sitozini değiştiriyoruz. Ne koyabiliriz yanına? Yerine A koyabiliriz. Değil mi? U koyabiliriz. Ee, veya G koyabiliriz. Başka bir şey koyamayız değil mi? Değişti diyelim. Bunlardan biri oldu. Şu kodon olduğu zaman bakın altıncı amino asit oluyor. Şu kodon olduğu zaman beşinci amino asit oluyor. Şu kodon olduğu zaman yedinci amino asit oluyor. Yani değişmeyebilir diyor ya arkadaşlar. Değişiyor aslında bakarsanız. Bunu teker teker baktığımız zaman bulabiliriz. Bu da yanlış. Yani doğru yanıtımız bir ve iki olacak. Sorumuzda da kemosentez sorusu. Kemosentezle ilgili hangileri doğrudur diyor. Yalnızca prokaryotik canlılar tarafından gerçekleştirilebilir. Evet, bu kesinlikle doğru. Kemosentez arkadaşlar prokaryotik canlılar tarafından oluyor. Ökaryotlar yapamazlar. Yani kemosentez sadece bir hücreliler yapar derse de doğru bir ifade aslında bakarsanız. Substrat düzeyinde fosforilasyon ile enerji üretilir diyor. Hayır, ke- kemosentez olayında arkadaşlar oksidatif fosforilasyon olayı görülüyor. Yani oksijen solunum reaksiyonlarında ve kemosentetik reaksiyonlarda oksidatif fosforilasyon vardır. Süreç sonunda glikoz üretilir. Evet, glikoz üretilir. Atmosfere oksijen verilir. Atmosfere oksijen verme olayı yoktur kemosentezde. Doğru yanıtımız A şıkkı. Evet, bitki sorusuna geldik. Bitkilerdeki meristem dokunun işlevleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Mitoz bölünmeler geçirerek bitkinin kalınlaşması, uzaması sekonder ve primer meristem tarafından sağlanıyor. Çeşitli faktörlerle farklılaşarak diğer bitkisel dokulara yani parankimatik dokulara dönüşebiliyor değil mi arkadaşlar? Bitkinin büyümesine görev alan bir takım hormon, evet, evet bu meristem doku sayesinde oksin hormonu mesela.
E, sitokin hormonu salgılayarak e, bitkinin büyümesinde, gelişmesinde etkili. Yaprakta bulunan hücrelerinde fotosentez yaparak bitkiye besin sağlar. Bir kere meristem hücrelerin hiçbirinde kloroplast yoktur. Bu yüzden fotosentez yapamaz arkadaşlar. Yanlışı bulduk. D şıkkı. E'de bakalım. Embriyonik dönemdeki bölünme yeteneklerini hayatları boyunca sürdürebilirler. Yani meristem doku sürekli bölünebilme yeteneğine sahip bir bitkisel dokudur. Evet, bu sorumuzda bitkilerde üreme ile ilgili bir soru. Çiçekli bir bitkinin eşeyli üreme döngüsünde yer alan olaylarından hangilerinde başlangıçtaki hücrenin kromozom sayısındaki değişiklik olur diyor. Yani ne olacak burada? E, mayoz olması lazım değil mi gençler? Farklılık olması için. Megaspor ana hücresinden megaspor oluşumu. Evet, bu e, yumurta, yani daha doğrusu dişi organda gerçekleşiyor. Mikrospor ana hücresinden mikrospor sperm oluşumunda erkek polende olan e, değişikliktir. Bunlar mayoz bölünmeyle olduğu için kromozom sayısı değişir. Diploidden haploide dönüşüm olur arkadaşlar. Megaspor zaten e, haploid, yumurta hücresi de haploid. Yani kromozomda bir değişiklik olmadı. Generatif çekirdek e, gene haploid bir yapıdadır. Sperm çekirdeği mitozla oluşturur generatif çekirdek. Bunda da değişiklik olmaz. Yani değişiklik olan bir ve iki olacaktır. Evet gençler, A Y T denememiz böylece sona erdi. Ee, umarım soruları beğenmişsinizdir. Ee, Efe'nin ellerine sağlık diyorum ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Ee, hepinize kolaylıklar gelsin.